Bir de eski orijinalliği şey yani hiç muhafaza edilmiş. Hani bozulma yok. Bu köyde doğdum, büyüdüm. 1310 yapımı Rahime Sultan Camisi bu. Uzunkum Camisi. Eski ismi Peresü Camisi olarak da geçmektedir. Yani otoban güzergahında olduğu için genellikle cami cemaati otoban yol camisi. Ya yaklaşık 132 senelik bir cami Uzunkum Köy Camisi. Bir buçuk asırdır ayakta durmaktadır. Rahime Sultan, Osmanlı padişahların hanımlarından Rahime Sultan Valide. Valide Sultan diye ismi geçmektedir zaten. Çocukluğum doya doya bu camide geçirdim. Yani 5 yaşından 14-15 yaşına kadar yaz Kur'an derslerine geliyordum. Şu anda caminin temizliğiyle meşgulüm. Yani yazın biraz daha kalabalıklaşıyor bu cami. Kışın normal cemaat. Hani bu pandemiden dolayı biraz daha cemaat tedirgin bir şekilde fazla gelmiyor. Yani cami tarihi cami olarak geçmekte. Osmanlı mimarisi kullanılmış camide. Şerefesi öyle. 99 depreminde minaresi yıkıldı. Bir daha bir tek minare zarar gördü. Minareden başka cami yani ayakta duruyor. Bir hasar olmadı camide. Osmanlıca tuğrası var ilk girişte kapıda. Kitabe de var sağ kısımda. Yani Osmanlı'nın eseri dimdik ayakta. Tabii insanlar buraya gelip görmeleri lazım. Güzel bir cami. İnsanların gelip görmeleri gereken yani güzel camilerden bir tanesi. Tarihi bir cami. Orijinalliği sağlam bir şekilde muhafaza ediliyor. Bir tek minaresinde bir değişiklik oldu, o kadar. Başka bir şey yok.